Arkadaşlar, dün akşam Beyazıt Meydanı'nda karanlığa karşı Beyazıt Meydanı'nı ve Türkiye'nin geleceğini aydınlatan, umutları yeşerten genç arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi ileterek başlamak istiyoruz. Ekrem Başkan'ın da o meydandan o muhteşem koroya, o karanlığı aydınlatan iki yüz bine yakın genç arkadaşımıza hem selamları hem de verdikleri güç için, destek için şükranlarını iletiyoruz. Bugün Sayın Ekrem İmamoğlu'yla, Sayın Murat Çelik'le, Sayın Rıza Akpolat'la, Sayın Tayfun Kahraman'la, Sayın Ahmet Özer'le, Sayın Can Atalay'la ve Sayın Mehmet Ali Çalışkan'la görüşmeler yaptım. Kendilerini ziyaret ettim. Yine görüşme programımda olan Zafer Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın rahatsızlandığını, kendisinin doktor kontrolüne gittiğini önce öğrendik. Daha sonra da hastaneye sevk edildiğini öğrendik. Kendisinin sağlık durumunu arkadaşlarımız hastane sürecini yakından takip ediyorlar. Kendisine acil şifalar diliyorum. Ee, rahatsızlıklarına rağmen ve suçlandığı suçların herhangi bir yatarı olmamasına rağmen adeta Mussolini'nin ön infaz yöntemi gibi hırs alırcasına yapılan bu haksız tutukluluğunun bir an önce kaldırılmasını, artık sağlığını da kötü etkileyen bu durumun ortadan kalkmasını, partisinin başına, ailesinin yanına, sevenlerinin yanına dönmesini ümit ediyoruz. Bunu sadece Sayın Özdağ için değil, hem bu on dokuz Mart darbe girişiminden sonra içeride tutulan arkadaşlarımız için, hem de Türkiye'de istisna olması gereken bir tedbirin, tutukluluk tedbirinin kaideye dönüştüğünü ve istisna olarak uygulanacak bu meselenin ana kural haline gelip tutuksuz yargılanma halinin şaşılan bir durum, sevinilen bir durum olmasına dönüşmesinin de hukuk devleti açısından fevkalade üzücü olduğunu düşünüyoruz. Bugün Türkiye'de iktidar partisi tarafından açılan ve avukatlık mesleğinin geleceği açısından da tehlike oluşturan çok sayıda hukuk fakültelerinde Yüz binlerce öğrenciye her gün hocaları tutukluluğun en son başvurulacak yöntem olduğunu, ne kadar istisnai ve ne kadar zor şartlarda başvurulması gerektiğini, çünkü yargılama sürecindeki kişilerin masum olduklarını ve karar kesinleşene kadar onların boşu boşuna tutuklanmasının ne büyük bir hak ihlali olduğunu anlatıyor. Bu sınavlardan geçenler diploma alıyorlar. Sonra başka sınavlara girip o sınavlardan da geçip hakim oluyorlar, savcı oluyorlar. Sonra okuduklarını unutuyorlar, yeminlerini unutuyorlar. Tutukluluğu bir cezaya dönüştürüyorlar. Bunun altını bir kez daha kalın çizgilerle çiziyoruz. Ayrıca Ekrem Başkan ve İ B B dosyası özelinde de net olarak söylüyoruz ki bu tutuklama sırasında zaten soruşturma evresinin gizli olması gerekirken, zaten gizlilik kararları varken hem soruşturmanın gizliliği bizatihi savcılık makamınca ihlal ediliyor. Yüzlerce, binlerce kanıt ortalıkta. Hem de hiç sorulmayan sorular sorulmuş gibi, böyle iddialar varmış gibi servis ediliyor. Bunların her birisine sorulanlara en net cevaplar verildi. Bir tane kanıt da bulunamadı ama yanıtlarda kanıt var. Buradaki özgüvenimiz ve iddiamız şudur. Biz bu davanın T R T ve isteyen bütün televizyonlar tarafından canlı yayınlanmasını ve hem atılan iftiranın hem verilen cevabın millet tarafından duyulmasını talep ediyoruz. Bunu ifade etmek isterim. Tabii on dokuz Mart darbesinin çeşitli evreleri var. Halk açısından da var. Darbeye girişenler açısından var. Bu darbe girişimiyle talimatlandırılanlar açısından var. Ve bu evrelerden şu anda darbenin dijital ayağıyla, dijital darbe evresiyle karşı karşıyayız. Şu anda yine soruşturmayı yürütenler yaptıkları başvuruyla ve bir Asliye Hukuk Mahkemesi'nden aldıkları bir kararla darbenin dijital ayağını hayata geçirerek Sayın Ekrem İmamoğlu'nun X hesabını, Twitter diye geçmiş dönemde ifade ettiğimiz yeni ismiyle X hesabını kapatarak onunla mücadele etmeye çalışıyorlar.
Herhalde dünya siyaset tarihinde rakibinden korktuğu için, rakibini saf dışı bırakmak için devleti, hukuku, elindeki gücü bu kadar haksızca kullanan ve hukuk devletini ayaklar altına alan bir başkası yoktur. Ve tarihimizde Ekrem İmamoğlu'ndan bir başka siyasetçi yoktur ki adaylığı engellenmek için bu kadar hukuk çiğnensin, bu kadar zulüm görsün, bu kadar saldırıya uğrasın. Hiç şüphe yok. İktidar bu yaptıklarını yaparken ilk önce hepimize, bütün dünyaya ve Ekrem İmamoğlu'na gücünü gösteriyordu. Kendine güveniyordu, gücünü gösteriyordu. Güç gösterme evresinde gözaltına almalar, dört gün gözaltında tutmalar, terörden ve yolsuzluktan yargılamalar, buradan tutuklama yapma, cezaevine koyma falan. Tabii bu güç evresini gösterdiğinde toplumda bir şok dönemi vardı. Şok evresi yaşanıyordu. Biz bu şoku milletimizle birlikte bu yapılanlara tepki göstererek atlattık. Bu tepkiyi görünce iktidar şok evresine girdi. Birkaç gün ne olduğunu anlamaya, bir hafta boyunca niyetlendiklerinden caymaya, bazı geri adımlar atmaya ve toplumun tepkisinin nereye varabileceğini anlamaya çalıştı. Daha sonra kendi çözümlemesiyle orada attığı geri adımı telafi etmek için deyim yerindeyse el yükseltme, sertleşme evresine girdiler. O evrede maalesef önce diplomasını iptal ettikleri, gözaltına alıp tutukladıkları kişinin banka hesaplarına, kendisinin babasının kırk yıllık emeği olan şirketine, eşinin, dostunun, arkadaşlarının hesaplarına, şirketlerine ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile iş yapan bütün şirketlere el koymaya kalkarak bir algı yaratmaya çalıştılar. Ama şimdi başsavcının kafa tuttuğu, kızdığı, bomboş geldi, beceriksizler dediği MASAK raporuyla da hiçbir şeyi destekleyemediler. Utanç içindeler ve gerçekten ne yapacaklarını şaşırdılar. Ve şu anda maalesef içinde bulunduğumuz evre panik evresidir. Panik evresinde yaptıkları iş aileye saldırmak, çocukla uğraşmak ve sosyal medya hesabı kapattırmak gibi saçma sapan noktalara gelmiştir. Ekrem İmamoğlu yaptığı bir paylaşımla suç işliyorsa Suç olan ifade neyse ona dava açarsın. Tazminat davası açarsın. Suç duyurusunda bulunursun. Cezalık bir durum varsa ceza davası açarsın. Bir suç varsa mahkeme karar verir. O paylaşıma engel gelir. Ama bakın ne yaptıklarına. Bakın mahkemeden aldıkları karara. Karar burada. Aldıkları karar da şu. Paylaşımı anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Sonra diyor ki Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on dördüncü maddesinde düzenlenen suç işlemeye alenen tahrik suçunu oluşturabileceği değerlendirilerek bu tweet resen soruşturma işlemlerine başlandı. Ekrem İmamoğlu'nun hesabından, pardon düz, tekrar okuyorum. iki yüz on dördüncü maddesinde düzenlenen suç işlemeye alenen tahrik suçunu oluşturabileceği değerlendirilerek resen soruşturma işlemlerine başlandı. Yürütülmekte olan başka bir soruşturma kapsamında tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu'nun hesabından yapılan paylaşımları kendinin yapmaması nedeniyle söz konusu paylaşımların kamu düzenine zarar verebileceğinden mütevellit hesabının erişime engellenmesine tutukluluğu boyunca tedbiren karar verildi. Bakın tutuklu olmasa kullanabilir diyor. Tutuklu değilken başkası kullanıyor diyor ve bu kamu düzenine zarar verebilir diyor. Vermiş değil, verebilir diyor ve bu paylaşımı da alenen tahrik suçu, halkı suç işlemeye alenen tahrik suçu. Şimdi o ifadeyi okuyorum arkadaşlar. Diyor ki milletime sesleniyorum. Bu bir avuç muhteris hem millete hem devlete büyük zarar veriyorlar. Şikayetçi olun. Susmayın, sesinizi yükseltin. Suça alenen tahrik. Bakın anayasanın askıda olduğunun itirafıdır bu. Suça alenen tahrik, şikayetçi olun. Şikayet etme hakkı anayasadaki. Dilekçe hakkı, suç duyurusunda bulunma hakkı. Susmayın. İfade özgürlüğü. Sesinizi yükseltin. Tepki ve protesto hakkı. Bir başkasının özgürlüğüne engel olmadan, kamu düzenini bozmadan her vatandaş önceden izin almadan tepkisini gösterebilir, yürüyüş yapabilir. Şimdi bunlar anayasayı askıya aldıkları için bu darbeciler, şikayetçi olun, susmayın, sesinizi yükseltini vatandaşı suç işlemeye alenen tahrik olarak görüp bu da sürebilir diye X hesabını kapatıyorlar. Ben buradan X'in yöneticilerine yaptığımız bir başvuruyu size hatırlatmak isterim. Öğrencilerin tutuklandığı dönemde iki yüzün üzerinde toplam yedi milyon takipçiye sahip hesaplara erişim engeliyle böyle böyle alıyorlar. Buna direnin, bu engellemeleri kaldırın diye. Şimdi benzer bir başvuruyu yapacağız ama X'in Türkiye'deki sayın avukatı Gönenç Gürkaynak yaptığı paylaşımlarla diyor ki, müvekkilim, ben temsilci değilim. Hani ben kapatmadım, ben açmayacağım. Ama diyor ben müvekkilimin buradaki davalarını takip ediyorum diyor. Müvekkilim bana görev verdi, bu karara itiraz et diye diyor. Yani Ekrem İmamoğlu tweet atıyor, X'e hesabı kapattırıyorlar. Bundan Ekrem İmamoğlu da şikayetçi, X de şikayetçi. Ve X'in avukatı yaptığı başvuruda diyor ki mahkemenin suç işlemeye tahrik gerekçesiyle erişim engeli kararı aldı. Bunu yapmayın. Çünkü diyor avukat, Yargıtay sekizinci Daire Ceza Dairesi'nin içtihatlarına atfen Yargıtay siyasal iktidara karşı mücadele edebilmek için her yerde suç işleyin sözünü bile suç işlemeye tahrik görmemiştir diyor. Bakın, her yerde suç işleyin sözünü bile Yargıtay demiş ki düşünce özgürlüğüdür söylemiştir. Söyledikten sonra suç işlenmediyse bu tahrik gerçekleşmemiştir demiş. Ekrem İmamoğlu şikayet edin, ses yükseltin, tepki gösterin diyor ki kamu düzeni nerede bozulmuş bunun üzerine? Ama bunu, bunu erişim engeli kararıyla sonlandırıyorlar. Burada elbette X bu karara uymayabilir, uymamalıdır. Uymayınca bant daraltacaklar. Kanun öyle yazıyor. Uymayabilir. Bant daralttıktan sonra yine uymazsa lisansını iptal edecekler. Öyle yazıyor. Biz X'in evrensel, evrensel özgürlükler ve kendi şirket prensipleri dahilinde bu engellemeyi yapmaması gerektiğini savunuyoruz. Bunu X'in yöneticilerine bir kez daha hatırlatıyoruz. Ve Türkiye kamuoyuna da söylüyoruz ki bu karara biz mağduruz. Kapattırdıkları X de diyor ki bu Türkiye yargısının aldığı kararlarla bu kararı almanız doğru değildir diyor. Şimdi buradan, biz buradan sonra ne yapacağız? Bir kere Sayın Ekrem İmamoğlu, öncelikle Sayın Mansur Yavaş'ın bundan sonra bir hesabım Ekrem Bey'e aittir jestine, dayanışmasına büyük bir memnuniyetle teşekkür ediyor. Ardından bu tip açıklamalar yapan herkese teşekkür ediyor. Bunun Cumhuriyet Halk Partisi tarafından ve bütün Cumhuriyet Halk Partililer ve bütün vatandaşlar kendilerini sevenler açısından büyük bir dayanışmayla sürdürülmesini talep ediyor. Ben kendisinin ilk mesajını ve bundan sonraki mesajlarını İmamoğlu her yerde hashtag ile birazdan paylaşacağız. Mansur Başkan aynı hashtagle o hesaptan paylaşacak. Ardından bütün sevenlerinin, destekleyenlerin, bu yapılan dijital darbeye direnmek isteyen herkesin bu mesajı ve bundan sonraki mesajları hem retweet ederek hem de bu mesajı kendileri de İmamoğlu her yerde hashtag ile paylaşarak çoğaltmalarını, bu karartmayı, kuşatmayı hep birlikte aşmalarını talep ediyoruz. Ayrıca Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bir uluslararası hesabı var. Bundan sonra o hesabı ana hesap olarak kullanacak. O hesabı da birazdan aynı hashtag'in içinde, aynı tweet'in içinde duyuracağız. Ekrem Başkan adına dayanışma yapmak, göstermek isteyen herkesin bu hashtagle mesajı paylaşıp ayrıca İmamoğlu'nun diğer hesabı, uluslararası kullandığı hesabını takibe almalarını, hızla takip etmelerini ve Sayın İmamoğlu'nun paylaşımlarını oradan devam ettireceğini bilmelerini arzu ediyoruz. Gerçekten biz artık utanıyoruz ve iktidarın önce güç evresi, sonra şok evresi, sonra el yükselterek yeniden saldırı evresi ve şimdi içinde bulunduğu panik evresinden sonra artık idrak evresine geçeceği günleri bekliyoruz. Paniğin sonu idraktır. Şu an panik halinde ne yaptıklarını bilmiyorlar ama idrak edecekler ki bu yaptıkları, evet Ekrem Bey'e zulüm, evet bizlere zulüm, evet muhalefete zulüm ama bu ülkeye de yazıktır. Kendilerine de bir faydası yok. Bakın her gün gelen yeni anket benim için bir öncekinden iyi.
Ama Türkiye için gidişat iyi değil arkadaşlar. Yoksa bu süreçte Ekrem Bey'e olan destek artıyor. Partimize olan destek artıyor. Muhalefetin tezlerine destek artıyor. İktidarın sözleri yalan olarak kabul ediliyor, iftira olarak kabul ediliyor. Dört kişiden biri bu iftiralara inanıyor. O da gittikçe azalıyor. Ama yapılan şu, bu yalanları sen savcı eliyle, başsavcı eliyle yaparsan, bu iftiraları atarsan, sonra da ispatlayamazsan, elli gündür iddianame yazamazsan, saldıra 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 geldiğin yerde mağduriyet, mağduriyet, mağduriyet varsa, artık ilk başta buna inananlarda mahcubiyet varsa, yarın bu savcılar doğru bir şey iddia ettiğinde yalancı çoban misali bu devlete kim inanacak kardeşim ya? Yüzde yirmiye düşürdünüz. Yüzde yirmiye düşürdünüz adalete güveni. Bu vakitten sonra bu devlet düzeni nasıl dikiş tutacak? O yüzden çaresi yok. Bir sandık konulacak. Millet gelecek. Bundan sonrasına kararını verecek. Yeni gelenler de yeniden hukuku ve devleti inşa edecek. Başka çaresi yok bunun. Bu yaptığınız bu devlete büyük kötülüktür. Bu ülkeye büyük kötülüktür. Bu ülkenin geleceğini heba etmektir. Biz her darbeye direndiğimiz gibi yüksek bir moralle, büyük bir inançla, çoğunluk enerjisinin verdiği güçle bu dijital darbeye de direniriz, püskürtürüz. Kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü ahlaki üstünlük neredeyse psikolojik üstünlük oradadır. Psikolojik üstünlük neredeyse çoğunluk enerjisi oradadır. Dün ne kadar çok olduğumuzu ve dün o Beyazıt Meydanı'nın enerjisini görmediniz mi? Çoğunluk bizde, çoğunluk enerjisi bizde. Size tasa ve panik düşüyor. Panikten sonra sıra idraka geliyor. Ümit ediyor, idrak edeceksiniz. O zaman konuşmaya başlayacağız. O zaman Türkiye içinde, sizin için de bir çıkış yolu bulacağız.
Sayın Başkan, e, Sözcü T V, Meral Danyıldız.
Buyurun.
Öncelikle konuşmanız esnasında X'ten bir açıklama geldi. Onu dilerseniz önce söyleyeyim.
Memnun oldum.
Türkiye'nin hesapla ilgili kararını uygulamakla birlikte bu karara kesinlikle katılmıyoruz ve karara itiraz ediyoruz dedi. Önce bu bilgiyi paylaşın, buna dair düşüncenizi merak ediyoruz. Bir de aracınızı otoparka aldırmayan İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısına soruşturma başlatılmıştı. Buna ilişkin de bir şey söylemek ister misiniz? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, zaten ben X'in sayın avukatının sosyal medya açıklamalarından takip ettim ve yaptıkları başvuruyu da gördüm. Ondan da bahsettim. Şimdi X resmen de bunu doğrulamış. Zaten Türkiye'de bir tane avukatları var.
Ve değerli avukatımız e, bu başvuruyu yapmıştı. Biz de bunu takip etmiştik. X de kurumsal olarak bu yaptığım açıklamayı doğrulamış. Ama bu kararı uygulamaları X'in evrensel demokrasi standartlarından satan ülkeler, sapan ülkelerde bu sapışa demokrasi yönünde bir destek vermediğini, demokrasinin arkasında durarak, kendi ilkelerinin arkasında durarak meydan okumadığını, bugünkü gibi dünyanın bütün diktatörlerine bunun cesaret vereceğini de ben not etmek isterim. Hukuki duruşları, çizgilerini doğru bulmakla birlikte ilkesel olarak bu karara direnmeleri gerektiğini bir kez daha hatırlatıyorum. Ee, açılan soruşturmayı takip edeceğiz. Ben açık açık söyleyeyim. İlk günde söyledim. Ben bir saldırı olmuş, bir katil bana vurmuş. Ben bunu iktidarın sırtına yük etmek en kolayı şu an. En kolay onu yapabilirsin. Bu yaptı. Ortakları yaptı, şu yaptı, bu yaptı. Biz siyaset yapıyoruz, sözle yapılıyor. Hepsi birden açıklıyor. Hem partinin genel başkanı, hem sözcüsü, e şey olmasın, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı. Bir partinin genel başkanının adını anmamak, partinin adını anmamak, o partide anmadığınız ismin sahibine değil, o partiye oy verenlere.